Anne, baba, bu akşam ne yiyeceğiz?
Fırında tavuk.
Ve yanında da patates.
Of, çok güzel kokuyor.
Hmm.
Gerçekten çok güzel.
Çok doydum.
Of, ben de çok doydum.
Çocuklar, tabağınızda yemek bırakmamanız gerekiyor.
Ama çok fazlaydı. Hepsini bitiremem ki.
Peki, söyleyin o zaman. Bu kalan yemeklerle ne yapalım?
Hmm.
<laughs> Görüyorum ki yardımıma ihtiyacınız var.
Sen de kimsin?
Ben Cano. Gıdamızı korumak için çalışıyorum.
Biz şimdi bu kalan yemeklerle ne yapmalıyız? Ayrıca gıdayı korumak niye bu kadar önemli?
Bakın çocuklar, gıdaları üretirken birçok doğal kaynağı kullanıyoruz. Mesela bitkileri yetiştirmek için suya ihtiyacımız var. Ama suyun az olduğu bazı yerlerde topraklar kuruyor ve araziler çölleşebiliyor. Yani siz bir yemeği çöpe attığınızda bu suyu, bu toprağı israf etmiş oluyorsunuz. Gıdayı markete, oradan da evlerimize ulaştırmak için kullanılan yakıt da hava kirliliğine sebep oluyor. İnsanlar, hayvanlar ve bitkiler için birçok soruna yol açıyor. Gıdaların bizlere ulaşması için harcanan tüm bu emeği gıdalarımızı israf ettiğimizde çöpe atmış oluyoruz.
Hiç böyle düşünmemiştim Cano. Yani gıda israfını azaltarak gezegenimizi ve bütün canlıları korumuş oluyoruz. Peki ama ben tek başıma bunu nasıl yapabilirim?
Tek başına değil, hep birlikte yapacağız. Öncelikle tabağımıza yiyebileceğimiz kadar koyuyor, küçük porsiyonlar tercih ediyoruz. Tabağımızda kalan yemekleri buzdolabında saklamaya özen gösteriyoruz. Ayrıca her alışverişimizde sadece tüketebileceğimiz kadar gıda almaya dikkat ediyoruz.
O zaman gıda israfımızı azaltarak gezegenimiz için gerçekten bir fark yaratabiliriz, değil mi?
Hem de nasıl? Hep birlikte israfı azaltarak gelecek için çok büyük bir fark yaratabiliriz.
Anne, baba, bunları lütfen buzdolabına kaldırabilir misiniz? Yarın öğlen yemeğinde bitireceğim.
Tabii ki.
Tabii ki.
Benim için de lütfen. Söz veriyoruz Cano.
Söz veriyoruz Cano. Gıdamızı koruyacağız.
Gıdamızı koruyacağız.
Soframıza sahip çıkacağız.
Soframıza sahip çıkacağız.
Peki ya sen? Sen de söz veriyor musun? Hop!
Ha?